Merhaba arkadaşlar, beş nokta on dört yaması yayınlandı. Dolayısıyla bildiğiniz üzere bizim için beş nokta on beş yamasında neler gelebilecek bakma zamanı. İlk olarak e, Pofuduk Kuyruk Fizz ya da Pofuduk Fizz kostümümüz var. Muhtemelen dokuz yüz yetmiş beş Riot puanı karşılığında satışta olacak olan bu so-, bu kostüm gerçekten çok sevimli. Ben çok beğendim. Özellikle arka planda Teemo'nun Fizz'in ultisinden kaçıyor olması çok hoş. E, silahı üç tane havuç şeklinde. Geri dönüş animasyonunda bir havuç yemesi var. En sevdiğim kısmı ise kesinlikle kostümde benim en sevdiğim şey, ulti attığınızda rakibin etrafında panik halinde koşturan bir havuçla birlikte, e, yenilmesi rakibin. Gerçekten bana kalırsa dokuz yüz yetmiş beş Riot puanını alabileceğiniz en iyi kostümlerden biri diyebilirim. Ben çok beğendim. Fizz için zaten bolca kostüm var ve, e, hani hepsi gerçekten bolca değiştiriyor Fizz'i. Gerek balıkçı olsun gerek hiçlik olsun. E, dolayısıyla aslında daha önceliği olan şampiyonlar var. Zed gibi şampiyonlar ama yine de güzel diyelim. Fiora değişiyor bildiğiniz üzere. Bana kalırsa, e, Splash Art'ı çirkin olmuş. Beğenmedim. Ama bildiğiniz üzere yeni splash art'lar yapıldığında daha sonradan, e, komünitenin verdiği cevaplara göre değiştiriliyorlar. Örneğin Katarina'nın yüzü çok uzun deniyordu. Ona dair değişiklikler yapıldı. Fiora da belki değiştirilecektir. E, yetenekleri bilmiyorsanız karta tıklayın. Yeteneklerini açıkladım orada. Dolayısıyla bu videoda bahsetmeyeceğim. E, oyun içi modelini ben pek beğenmedim açıkçası. Eski hali bence daha güzel oluyordu. Hani nasıl diyeyim? Yani tabii ki eski hali daha dandik duruyor grafikler yenilendiği için ama eski halini güzelleştirseler direkt değiştirmek yerine kostümünü, saçlarını, tipini falan bence daha iyi olurdu. Ee, genel şöyle sayısal özelliklerine çok az bakalım. Te-, e, temel canı beş yüz doksan ikiden beş yüz doksana azaltıldı. Seviye başına aldığı can seksen beşten seksene azaltıldı. İlk oyuna başladığınız mana, e, iki yüz seksen yediden üç yüze çıkartılmış. E, onun dışında biraz saldırılara bakalım, bu sayılar çünkü çok fazla şey değiştirmiyor zaten. Yani çok, e, üzerinde konuştuğumuzda çok fazla şey fark edebileceğimiz sayılar değiller. Detaylı incelemek lazım. Hareket hızı üç yüz elliden üç yüz kırk beşe indirildi. Bu önemli bir değişiklik. Hareket kabiliyetimizde azalma. Üst koridordaki rakibi yakalaması gereken bir şampiyon için önemli. Ancak ultimiz zaten bize hareket hızı vereceği için bu açığı muhtemelen kapatabilecektir. E, saldırı menzili yüz yirmi beşten yüz elliye çıkarıldı. E, çok az bir artış da olsa bu güzel bir şey. E, temel saldırı gücümüz elli dokuz nokta seksen yediden altmışa çıkartılmış. Bu gerçekten mükemmel bir buff. Seviye başına hasarımız ise üç nokta ikiden iki nokta beşe indirilmiş. Ee, yani seviye başına sıfır yok, sıfır nokta yedi indirilmiş. Son seviyelere doğru baktığımızda bu aslında büyük bir değişiklik. Ancak zırhımız da yirmi beşten yirmi yediye arttırılmış. Çok ufak bir artış var. E, yetenekleri zaten dediğim gibi videoda açıklamıştım. Onun dışında oynanış videosu görmek istiyorsanız beş dakikalık eğlenceli sahnelerin olduğu bir video toparladım. Yine karta tıklayabilirsiniz bunun için. Devam edelim, kostümlerine bakalım. Ee, Bunu da pek beğenmedim. Şapkası çok Twisted Fate'inkine benzemiş. Eskisinin formu daha uygundu. Yine eskisi yenilense bence daha iyi olurdu. Ancak e, gece konduzu Fiora'ya baktığımızda gerçekten bunu beğendim ve zaten videoda bu kostümle oynadım yanlış hatırlamıyorsam. E, bu kostüm gerçekten hoş olmuş. Bana kalırsa Fiora'nın en güzel kostümü şu anda bu. Zaten eskiden de en çok onu seviyordum. Müdüre Fiora'ya baktığımızda e, çok büyük bir değişiklik yok. Elbisesi daha detaylı görünüyor. Dümdüz siyahımsıdansa gerçekten çok hoş partiküllü bir elbise olmuş. Beğendim. Cetveli kısalmış gibi görünüyor ilginç bir şekilde burada baktığımızda. Tamamen görsel yanılsama da olabilir. Yeni renk paketlerimiz var. İlki Vayne'in Ejderha Avcısı kostümü için. Vayne'in en sevmediğim kostümü benim Ejderha Avcısı. Gerçekten yakışmadığını düşünüyorum. Çok uyumsuz duruyor bana kalırsa ama mavidense kırmızıya geçilmesi bana kalırsa hoş duracaktır. E, dolayısıyla Ejder e, Avcısı Vayne kostümünü seven arkadaşlar için e, kabul edilebilir bir pek farklı e, farklı ejderha renklerini isterseniz eğer. Bunun dışında Japon balığı Nami için değişikliğimiz var. Daha doğrusu renk paketimiz var. Değişiklik dedim nedense. E, bu renk paketini de yine çok beğenmedim. Ben Japon balığı Nami ile oynuyorum ve gerçekten beğeniyorum ama e, çok bilmiyorum, çirkin durmuş ama bunlar tamamen zevk meselesi. Ben genelde renk paketlerini pek beğenemiyorum bildiğiniz üzere. E, bundan böyle muhtemelen oyuna başlamadan önce şampiyon seçim ekranında artık totemlerimizi de seçebileceğiz. Yani totem görünümümüzü değiştirebileceğiz. Atıyorum siz Draven oynuyorsunuz. Gidip e, Draven totemini seçebileceksiniz. Ya da atıyorum destek şampiyonusunuz. Yanınızda Draven var. Onu odur, onu odurla, odurlanmak. Onu onurlandırmak için Draven e, totemini alabileceksiniz. E, bunun dışında küçük önemsiz bir bug fiximiz var. Bahsetmeyeceğiz. Şampiyonlar Fiora yenilendi. Gangplank'in sadece bir açıklama değişikliği var. Ultimizin seviyesini arttırdığımızda yere en çok üç, sonra dört, sonra beş e, adet varil koyabileceğimize dair bir e, açıklama değişikliği var. Bu özellik zaten vardı. Ultinin seviyesini arttırdığınızda koyabildiğiniz varil sayısı zaten artıyordu. Yalnızca ultide yazmıyordu. Bu yazıyı eklediler. E, ardından Teemo direkt değişiyor. Yani direkt değişiyor dediğim pasif ve ultisinde değişiklikler var. Önemli değişiklikler, ilginç mekanikler var. Öncelikle Teemo eskiden iki saniye düz durduğunda e, görünmez oluyordu. Ve ardından görünmezlikten çıktığında saldırı hızı kazanıyordu bildiğiniz üzere yüzde kırk. Şimdi artık bir buçuk saniye durduğunda görünmez oluyor ve eğer bunu çalı içinde yaparsa iki kat daha hızlı görünmez oluyor. Yani sıfır nokta yetmiş beş saniye içinde görünmez olabiliyorsunuz çalının içinde. Düz durduğunuzda ayrıca görünmez olduktan sonra çalının içinde hareket ettiğinizde görünmezliğinizi koruyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel. Çalının en başında görünmez olup sonuna kadar ilerleyebiliyorsunuz görünmez bir şekilde ve görünmezlikten çıktığınızda yüzde on artı seviye çarpı beş kadar saldırı hızı alıyorsunuz. Doğru mu anladım?
Evet, doğru anlamışım. Bu biraz ilginç bir değişiklik. Şimdi ee, seviye çarpı beş dediğimizde bayağı yüksek oluyor. Yani bunu on sekizinci seviyede düşünürsek elli, kırk, doksan, evet, e, hani saldırı hızı güçlendirmesi bayağı artmış. Teemo'nun pasifi kesinlikle çok daha güçlendirilmiş. Teemo metada çok popüler bir şampiyon değil. Genel olarak sadece sinir bozucu olduğu için tercih ediliyor. Bildiğiniz üzere split push, e, ayrı ittirme metasında olmadığımız için şu sıra dengeler değişiyor olsa da Teemo popüler değildi. Bu biraz işleri değiştirebilir. Bunun dışında ultisi çok ilginç oldu. Artık mantar koydunuz diyelim yere. Tam üstüne bir mantar koyduğunuzda mantarınız o mantarın üstünden sekip ileri doğru ilerliyor. Dolayısıyla daha uzağa mantar koyabiliyorsunuz. Hatta bunu e, ultiyi güçlendirdiğinizde üç dört kere yapabiliyorsunuz. Hani mantar üstüne mantar üstüne sektire sektire. Bayağı rakibi mantarla dürtme özelliğimiz bile var artık. Kullanması zor olacaktır ancak kesinlikle çok ilginç olacak diye düşünüyorum. Ee, bakalım bununla, bununla ilgili nasıl oyunlar göreceğiz. Böyle bir dezavantajı var şu, e, bu yeteneğin. Siz mantarı üçlü sektirdiğinizde rakibinize direkt üç mantarın hangi doğrultuda olduğunu gösteriyorsunuz. Yani tek mantar gösterdiğiniz için rakip tüm mantarlarınızın onun üstünden geçtiği yerlerini görmüş oluyor. Ama bana kalırsa bu Teemo'yu biraz e, daha metaya sokacaktır diye düşünüyorum. Yeniliklerimiz bu kadar. beş nokta on beş ile ilgili daha fazla gelişme olduğunda, önemli gelişme olduğunda sizlere aktarmayı deneyeceğim elimden geldiğince hızlı bir şekilde. Bu değişiklikler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarınızda yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.